Merhaba. İtalya'da devam ediyoruz. Son şehrimiz. Ee, Bari'deyiz. Dedik madem biletler, biletler ucuzdu, biz de Bari'ye gidelim bari dedik.
Bari. Los.
Ee, o sırada şöyle otobüsümüz var. Posturdo. Neyse şurada fiske falan var. Güzel duruyordu. O yüzden bu tarafa yürüdüm. Sırf size video alabilmek için. Şimdi o tarafa doğru on beş dakika yürüyeceğiz. Bari'nin yemekleri, şu yemekleri meşhurmuş. Pirinçli. <laughs> Hemen şöyle koy. Ee, <laughs> Bari'nin şöyle bir yemeği meşhurmuş. Pirinçli patatesli midye. Bunu yemeyeceğim. Ee, <laughs> İsteyen gelip yiyebilir. Kardeşim de balık yemediği için, e, İpek balık yemediği için onu pizzacıya götürüyoruz. Çünkü İtalya'nın her yerinde pizza meşhur ve her yerinde çok güzel.
Ya da tiramisu mu yesem?
Ee, tiramisu mu? Yemek olarak mı? Bilmiyorum aslında dönüşte belki zamanımız kalır diyeceğim de emin de değilim yani çok. Biraz geç gideceğiz havaalanına galiba. Ee, ben ne yiyeceğim? Şey yiyeceğim. Bir tane Doritos Cum'un değil. Şey yiyeceğim. Böyle bir kızarmış şeyler satıyorlarmış. Ee, karides, kalamar falan filan. Bir tane öyle restoran varmış, orada yiyeceğim. İpek'i götürdüğüm pizzacı da bu arada menüde Margarita'lı Julia Roberts'ın margarita yerken fotoğrafı var. Yani sırf o yüzden gidiyoruz. Julia Roberts'ın pizza yediği yer diye. Julia Roberts'ı tanımayanlar varsa da şeydeki eski şey birazcık yaşça büyümüş takipçilerim Professional'daki küçük çocuktan, küçük kızdan bilir. İpek nereden bilir hiçbir fikrim yok.
<laughs> Bilmiyorum zaten.
Ben zaten İpek'e öğretmeye çalışıyordum ama <laughs> yani bilmiyorum. Thor'da oynuyordu, Thor'un manitası olarak. Dünyalı fani manitası olarak. Ee, tamam şimdi şu sokaktan doğru devam edelim. Ve karnımızı doyuralım. Ondan sonra da uçağımıza yetişelim. Yetişemezsek çok büyük sıkıntılar bizi bekliyor hakikaten. Umarım yetişiriz. Ne çekiyorsun lan?
Harbiye.
Bari bir sefer ben de bakayım güzel bir şey varsa. Neyse ama buralar fena değil yani. Yazlık yer. Migros'u gibi bir yer kocaman. Kapatabiliriz. Bari'de yemek yiyeceğimiz yere ilerlerken böyle bir kilise gibi bir şeyle karşılaştım. Ne yapıyorsun lan?
Çocuk.
Ee, <laughs> şey, kilise mi bilmiyorum. Salladım tamamen kilise olarak. Çünkü şurada bir haç gördüm. Bakayım.
Chiesa. Oğlum vay çocuk lan, bu çocuk galiba telefonlarımızı çalmaya çalışıyor arkadaşlar. <laughs> İşte Rolex Molex, burası yine e, pahalı dükkanların olduğu bir yer. Oğlum adam Türkçe konuşuyor, hayal kurmamız falan filan diyor sandım. Türkçe konuşuyor sandım. Neyse konuşmuyormuş. Ee, tamam. Ah, siz de mi buradaydınız? Ben burada kitap okuyordum da. Şaka, bu aslında kitap değil. Geldiğimiz pizzacının e, menüsü. Menüde hiçbir şey ilgimi çekmiyor. Sadece şöyle şey var. Neydi bu kadının adını unuttum. <laughs> Garson ayağına geldi. Julia Roberts var. Biri daha var ama bunu tanımazsınız. Ben tanımıyorum. Ünlü de değil galiba. Michele galiba. Michele, Michele, Michele. bin sekiz yüz yetmişte kurulmuş. Bizim okuldan iki yaş yaşlı. Evet. Ee, kameramanla birkaç anlaşmazlıktan sonra pizzamız geldi. Pizzamız büyük ihtimalle çok ince. Hakikaten inceymiş, şöyle göstereyim. Pek aşağı çeksene. Ve kocaman gerçekten bir pizza söyledik, yarım yarım yeriz diye. Ve bu doyurur ikimiz de bence. Bilmiyorum, bakacağız. Evet, çıktık pizzacıdan, güzel de ee, az yedik biraz. Şeye de vakit kalmadı. Ee, benim istediğim balık şeyine, kızar balık kızarmış şeye, kızarmış kutu diye, kızarmış karton diye bir şey satıyorlardı ve yani içinde işte an, demin anlattığım şeyler vardı. Aa, neyse şöyle bir şey gördüm. Alt geçitin kapalı bir yol gördüm. O yüzden hemen oraya bakıp geleceğiz. Ee, bir de hediyelik eşya dükkanı arıyoruz. Biraz şeysiz olduğumuz için, plansız. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Oo. Vallahi böyle. Fish o'clock. Ha bu arada şey, pizzanın fiyatını soranlar olmuş. <laughs> Böyle bir anda uyduruyor. Şey, pizza sekiz euroydu. Kolalar üçer euroydu. Ya pizza bu arada yetmez. Hani normal bir insansanız bir tane pizza iki kişiye yetmez. İki normal insansa. Ama böyle hani hafif az şey yapmadan, şişirmeden düşünülebilir. Burası güzel sokaklar varmış. Bir sahil kasabası gibi. Zadar'a oldu lan. Önüme su düştü. Zadar'a benziyor hafiften yerleri ve sokakların darlığı açısından. Neyse, burada hediyelik eşyacı bulacağım gibi değil. Dönelim.
Um, Bari bu şekilde. Vaktim de çok kalmadı. Şimdi havaalanına doğru yola koyulacağım. Şöyle ses çıkarıyorsunuz ya. Oğlum, estağfurullah, sorusu mu olur bunun? Siz burada fotoğraf mı çekeceksiniz? Çekelim, biz de geçelim. Smatri Rusça bana bak demek. Bunu herkes bilmez. Öyle her kanalda öğretmez size ayrıca. Çeşme var burada. Ben bu şişelere çok sinirlendim. Çok ötüyorlar çantamda. Bu ne lan? Neyse işte böyle azıcık girip çıkabildik sadece ama Bari'ye ileride belki bir daha yorum düşer. Güzel bir şehre benziyor. Bu arada solda perdeler falan var ya. Bunlar oda. Ne? Ha, yukarı. Aa, kaybolduk kaybolduk. Nereden geldik? Ha, şuradan gelmiştik. Şuradaki zenci adamdan tanıdım yolu. Evet, şimdi bakacağız, yolda bir kafe vardı. Oradan tiramisu alabilecek miyiz diye. Sonra artık havalimanına. Havalimanından da Bulgaristan'a geçeceğiz. Çünkü İstanbul'da uçuşlar iki yüz elli pound falandı. Şey, Napoli'den işte Bari, Roma'dan en az iki yüz euroya var, iki yüz pound'a vardı. O da olacak iş değil. Biz şimdi yirmi euroya aldık Sofya'ya. Sofya'dan da otobüsle geçeceğiz yirmi beş euroya mı ne? Ya da belki de trenle geçeceğiz yine otuz beş euroya. Uzun sürüyor ama mantıklısı da bu olabiliyor eğer fiyatı çok yükseltmek istemiyorsanız. Çok yükseltmek istiyorsanız da siz bilirsiniz. Neyse, yine pizzacının önünden geçeceğiz. Ee, Julia Roberts'ın ve benim pizzacımızın. Julia Roberts izliyorsa bu videoyu selam. Arada gelelim buraya. Pizza yemeye falan. Bugün altmış yaşında falan bu arada büyük ihtimalle. Düşünürsen <laughs> pizza falan düşünürsen yani. Görüşelim Julia'cığım. Yorumlara bekliyorum seni de. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun çocuk? Çocuk annesine bizi şikayet, babasına şikayet etti. Estonya bayrağı var şurada. Ne alaka?
Ah, bilmiyorum ya. Tamam, Michele'nin pizzacısından çıktık. Şimdi şu sokağa yine dümdüz yürüyüp orada iki tane tren istasyonu var. Biri düz tren istasyonu, öbürü böyle şirket gibi bir şeye benziyor. O şirket gibi yere gireceğiz. Sanki böyle tren istasyonu bayi gibi bir şey gerçekten. Oradan havalimanına bilet alıp hemen trene bineceğiz. İlk trene hangisiyse artık. Umarım çok gecikmeyiz. Şu an e, kırk dört. iki saat kırk beş dakika var uçağa. Yok. Ha doğru, evet, iki saat kırk dakika falan var. yirmi beşte galiba şey. Uh. Aa, bu deminki şeydeki pizzacıdaki abi. Neyse. Hediyelik eşyacı da yok. Hiçbir şey yok. Bu arada Flixbus'lara hiçbir zaman güvenmeyin, tamam mı? Çok rötar yapıyorlar. Bugün bir saat kırk beş dakika rötar yaptı. Onun yüzünden Bari'yi gezemedik. Hediyelik eşyacılara gidemedik. Yani çok kötü, hiç şey de yapmıyorlar. Yani indirim falan da yapmıyorlar. Normalde tren rötar yapsa paranın birazını iade ediyorlar falan. Öyle bir şey yok Flixbus'ta ya. Dikkat edin yani kullanırken. Ucuz bir şey ama acıtıyor bazen. Yani ilk seferi değil. Tamam, saldı. Baba saldı. Ee, şöyle fıstıklı bir şey aldım. Son trene gelmeden yiyeyim diye Bari'de. Ee, bir adını unuttum. Kaner, Kanala, öyle bir şeydi. Bir de o bildiğin şey ya işte kornarlık bir, bir şey dedi. Ben dedim I don't know what that is dedim. Sonra ne dedi? Krep gibi bir şey mi dedi? Yok, bisküvi gibi bir şey falan dedi. Bakalım. Hmm. Bu beni susuzluktan öldürür. Çok kuru bir şeymiş. Ama neyse ki bol bol suyum var. Ve havaalanına girmeden bitmesi gereken sular. Ya, süt de güzel gider. Türk mutfağına da uygun. Böyle baklava gibi bir şey. Çok şekerli de değil. Merhaba dostlarım. Cafe Cognetti'den aldığımız e, tiramisu'nun tadım vakti geldi. Gördüğünüz gibi gariban bir setup'tayız. Arkayı falan size göstereyim şöyle. E, çünkü bekleme salonunu bulmaya vaktimiz yok. <laughs> Saat kaç bu arada? E, uçağımıza bir saat yirmi dakika var. Bir an önce güvenlikten girmeyi düşünüyoruz. Şöyle aldık. Hmm, kıvamlı. Güzel bir koku.
Perfetto. Baya güzel ama anneminki kadar güzel değil. Ee, annemin Instagram kanalını buraya koyuyorum. İsterseniz takip edebilirsiniz. Bir tane daha alayım. Şöyle kah- kahve geliyor kazdıkça. Evet, bayağı güzel. Tiramisu icat eden adam yakınlarda öldü. Başımız sağ olsun. Şimdi biz bunu zıkkımlanalım ve sonrasında uçağa yetişelim. Ee, Bari Havalimanı. Check-in sırasını geçiyoruz ve güvenlik sırasına geliyoruz. Oğlum düşünsene, hiç havaalanına ilk kez gelen biri olduğunu ve ilk girdiğin sırada beklediğini, herhalde burada bekleniyor diye. Çok korkunç ve geliyorsun, check-in falan yapmayacaksın. Saçma sapan. Neyse, iyi ki böyle bir şey başıma gelmedi. Oha, hemen giriyoruz biz. Tamam, çok iyi. Ee, kartları, boarding pass'ları çıkarayım ben. Girelim. Bakalım tıpı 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 kaç uçuş var? on tane falan uçuş var herhalde bizimkine kadar. Belki daha az. Bakayım. bir, iki, üç, dört, yedi, sekiz, dokuzuncu uçuş bizimki. onuncu İstanbul Turkish Airlines. Baktım iki yüz euroydu. <laughs> Şu an iki yüz yedi euroydu. Eh, bizim ikimizin toplam yüz kırk euro falan ediyor. Ve bayağı saat fazla bekleyeceğiz. Neyse, sorun değil. Bay bay. Dostlar, e, yolculuğun sonuna geldik gördüğünüz gibi. E, umarım beğenmişsinizdir İtalya'yı. Ben beğendim. Fena değildi. Eh. E, Bari de güzel bir şehirde. E, video uzun mu oldu kısa mı oldu bilmiyorum. Umarım videoyu da beğenirsiniz, zevk alırsınız, eğlenirsiniz falan filan ya da en azından vakit geçirmenize yardımcı olur. Güneş batarken e, uçağımız birazdan kalkacak. E, umarak. Biz nereye bindik oğlum?
Girer miyiz?
Neyse. Otobüs şimdi uçağa gidiyor. Ee, teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki artık ne maceram varsa ya da herhangi bir şey, ne videosu. Ha bu arada eğlendirirsem falan dedim de eğlendirmeme gerek de yok. Zaman geçirmenize bile sebep olduysam, ne bileyim bir şey yaparken arkada açıktır video falan. Umarım hoşunuza gitmiştir. Teşekkür ederim izlediğiniz için veya dinlediğiniz için.
Veya
Veya ne?
tıkladınız.
Veya tıkladığınız için.
Veya
Buraya kadar geldiğiniz için zaten ayaklarınıza kapansam yeridir yani. Sıkıntıdan patlamayıp buraya kadar geldiyseniz. Ee, öyle. Bir sonraki videolarımda veyahut bu uçak.
Bu arada bu bineceğimiz uçak Boeing. Bayağıdır ben Boeing'i binmiyordum. Airbus'a biniyorum hep. Boeing sıkıntı. Düşen uçaklar pek diyeyim.
Oğlum sen öbürüne de düşen uçak dedin.
Onlar da düşüyor. Neyse. <laughs> Şaka, düşmüyor bunlar da. Düşebilir, belli olmaz. Ee... Bye bye.